Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro.
İnanılmaz güzel.
Keşke şuna yakından bakabilseydim. Gerçek mi o?
Evet.
Ya.
Bak, Scheveningen'i yapmışlar. Görüyor musun?
Aa, denize
Güneşi gördün mü?
Hayır.
Bak yukarıda güneş yapmışlar. Gel şunlara bakalım. Burası Vialand'ı mı? Bizim gittiğimiz.
Olabilir.
Bir bas bakalım.
Lights scrape the sun, bright little pieces clicking one by one. A world from my dreams, just take my hand. We'll roam forever through Lego.
Merhaba, nasılsınız? Şimdi nereye geldik?
Legoland'a. Çok merak ediyorduk burayı.
Legoland'a geldik. Scheveningen'de bulunuyor. Legolardan dünya yapmışlar. Şimdi gelin hep beraber gezelim.
Welcome Legoland.
Evet.
Solda Prens'in Legoları var.
Burada Friends.
Almila çok...
Bu Friends dizi Friends değil değil mi?
Hayır canım, ne alakası?
Ha. Evet. Bakın burada resmen bir şey yapmışlar. Lego'dan yapmışlar.
Bak.
Tamamen Lego.
Burada pasaport alabiliyorsun. Lego pasaportu.
Öyle mi? Alalım o zaman. Damga bastıralım. E, pasaportu bitirince bir oyuncak ücretsiz mi veriyorlardı?
Evet, bir Lego ücretsiz bir konfan.
Öyle bir şey vardı. Ama farklı şehirlerde olması lazım.
Legoland's our beating heart.
Burada da heykel yapmışlar. Burada çocuğunuzla beraber oturup Lego yapabilirsiniz. Ama yapanlar çocuk değil.
Ama meraklıları var.
<laughs> Aynen.
Bak şu V I P şey var.
Evet.
Şuradaki aynı orası tuvalet galiba.
Şurası nere? Ya çıkış. Shop and exit diyor. Burası çıkış.
Bak şu sol tarafa gel. Burası da film köşesi.
Track, plastic wonder, no looking back. Snap together the moment.
Bu da Lego sineması. Aa, film gösterimi falan oluyor mu acaba burada? Demek ki oluyor. Çocuklar için olan yerde <laughs> yetişkinler Lego yapıyor.
Çok güzel. Evet, çocuklar oynamıyor. Çocuklar orada ee diye koşturuyorlar.
Çocuk çocuklar bekliyor. Büyükler Lego yapıyor.
Büyükler Lego yapıyor. Burasında Legoland'ın kafe shop'u. Yiyecekler, içecekler.
Lands are beating hard.
Burası da işte kahve alabiliyorsunuz, işte yiyecek bir şeyler alabiliyorsunuz. Fiyatları da çok uygun. Ben fotoğrafını çektim buranın. Şimdi çok güzel bir Hollanda'nın en güzel yerlerini Lego yapmışlar. Hem gece hem gündüz olarak görebiliyorsunuz. Oraya gireceğiz.
Gördüğünüz gibi büyükler Legoların başında.
Brick we shape the sky.
Evet, burası da şimdi bulunduğumuz Scheveningen. Şurada De Pier görüyorsunuz. Sahili yapmışlar. Şu an gece oldu. Az önce gündüzdü. Şehrin gece halini görüyorsunuz. Baksanıza. Sanki gerçekten bir şehir silüeti var. Binaların ışıklarını dahi yapmışlar. İnanılmaz. Havai fişek gösterisi oluyor.
Made of bricks, breathe flames of fun. A castle where adventures just
Burası Binnenhof. Hollanda Meclisi. Şehir merkezini yapmışlar. Grote Kerk, merkezdeki büyük kilise. Birebir aynısını yapmışlar. Bu da merkezde kilisenin hemen arkasında bir bina var. Onu yapmışlar. Şu herhalde Otel Babylon olabilir. Bakar mısınız ya, resmen yaşayan şehir yapmışlar. Legolar hareket ediyor. Bisiklet yolundan bisikletler gidiyor. Şöyle gündüz halini bir daha çekeyim. Şehir merkezi, Binnenhof. Arabalar. Şu merkezdeki kilise. Bakın bakın. Kamyon hareket ediyor. Çöp kamyonu. Sabah oldu. Otobüsler hareket ediyor. Araçlar hareket etmeye başladı sabah olunca. Güneş doğdu.
begun. Wheels on a racing track, plastic wonder, no looking.
Ve içine de girdik Lego'nun. Şöyle tren istasyonu Central Station'a gidiyor. Daha yakından bakabilmek için.
Land of joy without a hint. Brick by brick we shape the sky. Dreams are stacked and we
Bu tünelden girdim. İçerik çekmek için artık bir beğeni yaparsınız. Burada da konser verdiriyoruz. Baterist gitar da çalsın. Sing it. Evet, bu merkezde bakanlıkların binaları. Central Station'dan evet tren çıkıyor. Bakın ya, resmen bir dünya yaratmışlar. Tamamen Lego'dan yapılmış hepsi.
we shape the sky. Dreams are stacked and we
Hollanda'da yol çalışması bitmiyor. <laughs> Burada da onu yapmışlar, efsane ya. Resmen yaşayan bir dünya. Çok ilginç.
Yemek vermişler resmen. Evet, güneşlenenler, sörf yapanlar, dönme dolaba binenler. Mükemmel. Burası da Walibi. Ee, gitmiştik, bunun videosunu da yüklemiştim. Galiba Walibi burası da. Hollanda yel değirmenleri.
Pieces clicking one by one. A world from my dreams, just take my hand.
Stadyum yapmışlar. Charging Station. Canlı futbol oynuyorlar. Burası ne? Onu bilmiyorum.
Şey geldi, Legoland geldi.
Legoland kim?
Lego adam geldi ama.
Lego adam geldi.
Lego adam geldi. Lego man geldi.
Nereye geldi?
Oraya. Gel bakalım.
He.
Many fix march through a block parade. Every turn's a memory made. Brick by brick we shape the sky. Dreams are stacked and we can fly. Colors alive in every spark. Legoland's our beating heart.
De, değirmenleri <laughs> elimizle döndürüyoruz. Çok ilginç. Stat. Burası Chinatown mu? Çin mahallesi yapmışlar. Niyazin. Niyazi.
Niyazi.
Bunu biliyor musun? Raiden. Şimşek Tanrısı Mortal Kombat'ta. Burada Chinatown. Biz buradan geçebiliyor muyuz?
Oo, nasıl çıkış?
Ha, biz girebiliyor muyuz?
Tabii tabii girebilirsin.
Korsan Parkı yapmışlar. Ona bir bakalım. Şöyle. Tabii çocukların eğlence oyun parkı gibi bir şey.
Evet evet, Almine girdi içeri.
Korsan oyun parkı. <laughs> Pek Lego gibi değil. Şurada bir oyun var.
Evet, burada da anlayamadım oyunun ne olduğunu.
Ya yananlara basıyorsun işte, skor. Kim daha çok basarsa. Cafe Shop. Evet, Hollanda'da ismi Cafe Shop olup kahve satan tek yer burası olabilir. Her şey Lego'dan. Bu ketçap mayonez koydukları kutu var, o da Lego. Lego'dan araba yapmışlar. Bakın Lego'dan gökdelen yapmışlar. Lego'dan dünya yapmışlar ya resmen. Bakın papağan yapmış. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Burada da Lego araba yarışı yapıyorlar.
Colors alive in every spark. Legoland's our beating heart.
Aa, çok güzel. Evet, harika bir şey ya bu Legoland. Çıldırmamak elde değil. Friends var.
Little pieces clicking one by A world from my dreams, just take.
Almila doğum günü partisindeyken burada ne var?
Dragons made of bricks breathe flames of fun. A castle where adventures just begun. Minifigs march through a block parade.
Ve en güzel yere giriyoruz şu an. Küçük minyatürlerini yapmışlar.
A castle where adventures just begun.
Ay Moi. Aa! <laughs>
Block parade, every turn's a memory made. Brick by brick we shape the sky. Dreams are stacked and we can fly. Colors alive in every spark. Legoland's on
Şu an akşam oldu. Akşam nasıl gözüküyor onu bile yapmışlar. Lego severler için harika bir ortam.
never end. Spinning wheels on a racing track. Plastic wonder, no looking back. Snap together, the moment's clean. Red and blue in a building dream. Each step forward leaves a print in a land of joy without a hint. Brick by brick we shape the sky. Dreams are stacked and we can fly. Colors alive in every spark.
Evet, biraz da çocuklar yokken biz oynayalım bakalım. Bir şeyler oldu.
Sun, pieces clicking one by one. A world from my dreams, just take my hand. We'll roam forever through Legoland. Dragons made of bricks breathe flames of fun. A castle where adventures just begun. Minifigs march through a block parade. Every turn's a memory made.
Burası Centrum sanırım. Evet.
Shape the sky, dreams are stacked and we can fly.
Burada da müzik grubunu yönetebiliyorsun.
The pirate ship sails where it's all pretend. Bricks are treasures that never.
Şimdi bak bunları vuracağız Almila. Bunları vur.
Snap together, the moment's clean. Red and blue in a building dream. Each step forward leaves a print. In a land of joy without a hint.
Ben sizin babanızım.
Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur.
Ne dersem o. Z kuşağı bilmez bunu. Hatırlatma koyayım.
Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur.
Beating heart.
Aa, ıslandık. <laughs> Oo. Dokunacak. Aa, ıslandık. <laughs> Çok ıslandık.
Zijn jullie nu trots op jezelf? Volgens velen. Planes are stacked and we can fly. Colors alive in every spark.
Hadi Ninja, göreyim seni.
No, değmedim.
Ben de değmiş olabilirim. Yo, ben de değmedim. <laughs> Hadi kaşıkçı elmasına ulaşacaksın. Bak şimdi böyle geçireceksin. Bak ötüyor muyum? <laughs>
Yakalandık.
Vallahi fena yakalandın.
Nazarda bizden hırsız olmaz.
<laughs>
Başaramadım.
Just take my hand, we'll roam forever through Legoland. Dragons made of bricks breathe flames of fun. A castle where adventure's just begun. Minifigs march
Havai fişekler çok güzeldi.
made. Dragons made of bricks breathe flames of fun. A castle where adventure's just begun.
Aa,
Ee, sinema çok iyiydi.
Minifigs march through a block parade.
Ee, hani kaç boyutlu olduğunu <laughs> sayamadım.
Every turn's a memory made.
Normal gözlük takıyorsunuz, üç boyutlu gözlük.
Brick by brick we shape the sky.
Ama yukarıda böyle e, su boruları dizmişler.
Dreams are stacked and we can fly.
Su atıyor. Ondan sonra rüzgar şey var.
Colors alive in every spark.
Rüzgar veriyor. E, kar veriyor böyle.
Legoland's our beating heart.
Hani resmen filmi yaşıyorsunuz.
kar geldi ya.
İlginç.
Bildiğin buzlu buzlu şeyler geldi. Çok fena ıslandık.
İlginç bir
Çok güzeldi.
güzel olmuş, ilginç olmuş yani.
Beş boyutlu değildi çünkü sallanmadık. O kadar da değil.
Evet.
Üç boyutlu ama kaliteli bir üç boyutlu.
The pirate ship sails where it's all pretend.
Güzeldi.
Tavsiye ederiz. <laughs>
Bricks are treasures that never end.
Kesinlikle bence Hollanda'da yaşıyorsanız buraya gelmeniz gerekiyor. Burayı ziyaret etmeniz gerekiyor.
Spinning wheels on a racing track.
Özellikle Lego severler için
Plastic wonder, no looking back.
Evet.
inanılmaz bir deneyim olabilir.
Snap together, the moment's clean.
Gerçekten öyle. Görüşürüz.
Red and blue in a building dream.
Burada da böyle bir deprem şeyi gibi yapmışlar.
Each step full of leaves and print.
Hani yaptığınız Lego bina yıkılacak mı yıkılmayacak mı?
In a land of joy without a hint.
İlginç.
Su altını yapmışlar. Efendim gittiler aynen. Görüşürüz dedim. Yok çekmedim, daha yeni girdik.
Burası Legoland. Önünde böyle kocaman bir zürafa var. Bu zürafayı tamamen Lego'dan yapmışlar. Bakın şöyle yanaşıyorum. Tamamen Lego. İçeride bunun gibi bir ton şey var. İçerisi de Lego mağazası aynı zamanda. Burası Scheveningen sahil.
Beni çeksene.
Fotoğraf çekeyim.
Evet.
Tamam.
Brick by brick we shape the sky. Dreams are stacked and we can fly. Colors alive in every spark. Legoland's our beating heart.
Aa, fotoğraf sandım.
<laughs> Gidiyor.
<laughs> Bir de Hollanda'ya tepeden bakalım dedik. Bakıyoruz.
Li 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 li. Canım.
Gün batımı denk gelmedi biraz geldi.
Nereye bindik biz helikoptere? Şu oradaki adam sürüyor.
Şeyi çözemedim ya. Bindirme mantığını çözemedim yani.
Dönme dolap.
Birer kişi birer kişi bindiriyorlar ama.
Evet, çok sıra oluyor ya.
Yani bilmiyorum, bayağı bekledik ve üşüdük. Şu an akşam güneşi vuruyor.
Evet.
O çok...
Bricks breathe flames of fun. A castle where adventures just begun.
Bir şey söyleyeyim mi? Helikoptere üstüne bindik.
Helikopter değil, dönme dolap.
Evet.
Helikoptere bindik, şu an arkada öndeki adam sürüyor.
Evet.
Şaka, burası dönme devam.
Flames of fun.
Arkadaki.
A castle where adventures.
Oha. Buradan atlasak ölürüz valla.
Evet.
Çok yüksek.
Burada sörf de yapıyorlar. Evet, kıya- koruyucu kıyafetle. Değilse çok soğuk.
O yüzden uzun kola giymişler.
We shape the sky. Dreams are stacked and we can fly. Colors alive in every spark. Legoland's our beating heart.
En uzaktakiler karınca gibi. Ay bak en uzaktakileri. Bak uza, uzaktakiler göz, güneşin içine çok baktığında zaman beyaz görünüyor.
Evet, karınca gibiler.
İçine bakma, gözün bozulur.
The pirate ship sails where it's all pretend. Bricks are treasures that never end. Spinning wheels on a racing.